Selam dostlar, ben Mezun Bob. Bugün tarihlerimiz 10 Ocak 2025. Bugün sizle şundan bahsetmek istiyorum. ÖZDEBİR'in Türkiye Genel 3. Denemesi hakkındaki yorumlarından bahsetmek istiyorum. Dün videoda ÖZDEBİR yerine yanlışlıkla orijinalin denemesine gireceğim demişim. Fakat ÖZDEBİR'e girecektim. Yanlışlıkla orada dilim sürçmüş. Daha doğrusu aklıma direkt ÖZDEBİR yerine orijinal geldi nedense. Çünkü bayağı bir konuşuyorduk arkadaşlarımızla. Orijinalden vesaire bahsetmişlerdi. Kafamda da öyle kalmış. ÖZDEBİR'e girdim. Lafı kısa kesecek olursak açıkçası bence güzel bir deneme sınavıydı. Şu şekilde bahsedebilirim. Matematik kısmı, problemler kısmı. İlk önce matematikten başlayacak olacağım. Çünkü bence beklediğimden basitti. İlk 30 sorunun 30'u da basitti belki de. Yani zor bir soru yoktu. Normal problem sorusuydu ve kısa, hızlı çözülen sorulardı. Geometri kısmına gelecek olursak basit. Bence tekrardan geometri de basit. Çok fazla soru vardı. Çok zorlayıcı bir matematik kısmı olmamış açıkçası. Yani normal sınavlarda 30 netler civarı yapan arkadaşlar bu sınavda yüksek ihtimalle matematiği fullemeye gideceklerdir diye düşünüyorum aşağı yukarı. Mutlaka arada çürük birkaç soru oluyor. Ama yapacak bir şey yok. Açıkçası basit bir sınavdı. Fen kısmına gelecek olursak biyolojisi ve kimyası bence yine basitti. Fiziği orta seviye denebilir bir tık ciddi anlamda bilmek gerekiyordu. Bilen herkesin, yani bilen konuları bilen herkesin yapabileceği sorulardı açıkçası fen kısmında. Türkçe'ye gelecek olursak Türkçe kısmı bence zordu. Çünkü sorular çok arada bırakıyordu. İki şık arasında kaldım, çok fazla soru oldu benim açıkçası. Özellikle paragraf sorularında bayağı bir iki şık arasında kaldım, çok soru oldu yani. O yüzden zor bir Türkçe bekledi beni. Zaten sınavı matematikten basitleştirip Türkçeden ve sosyalden zorlaştırmışlar bence. Yani ben öyle düşünüyorum açıkçası. Zordu. Ama yapılabilir bir sınavda tekrardan Türkçesini de konuşacak olursak. Sosyal kısmına gelince sosyalde de bilgi değil, yine yorum soruları çok zordu bence. Paragraf soruları gibi felsefe sormuşlar açıkçası. Felsefe soruları vesaire full paragraf gibiydi. Zordu. Coğrafyada mesela bilgi soruları basitti. Ama yorum soruları vesaire genel olarak tarihte de, coğrafyada da, felsefede de, dinde de zordu açıkçası. Ama geneline bakarsak bence iyi bir sınavdı. Sınav ayarında bir sınav mıydı? Yani MSÜ ya da YKS ayarında mı? Bence değildi. Yani çünkü matematiği gerçekten basit. Normalde girdiğimiz sınavlara kıyasla matematiği çok daha basit bir sınavdı.
Ya bu şekildeydi benim görüşlerim açıkçası. En son bir sonuç olarak geçecek olursak matematiği basit, geometrisi orta basit düzeyde. Sosyal kısmı zor. Çünkü yorum soruları vesaire zordu. Bilgi soruları kolaydı bu sefer. Türkçe kısmı zor denilebilecek seviyede çünkü iki şık arasında bırakan gerçekten çok fazla soru vardı. Fen de genel olarak kolay bir sınavdı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum atıp like atarsanız çok sevinirim. Herkese iyi çalışmalar diyorum arkadaşlar.